Tatlı dille konuşuyorum. Hadi bana konuşmadın de. Bodycam kayıtlarımda mevcut.
Hayır hayır. Şu an sen beni burada ne hakla koyuyorsun ben anlamıyorum.
Hayır, ben senin burada Emre itaatsizlikten.
Ben de burada bir kolluk kuvvetim ve ben olayı izlemek istiyorum.
Tamam. Emre itaatsizlikten istemiyorum izlemeni. Şuradan özel bir şey konuşacağım.
Ne tür bir özel konuşabilirsin?
Sana ne, benim özelim dostum. Sen manyak mısın, deli misin?
Hayır ben deli değilim. Ben burada bir kolluk kuvvetim.
Yok, beni sorguluyorsun şu an. Tamam, beni sorguluyorsun şu an. Sorgulama.
Hayır sen şu an rütbeni kullanarak beni azarlıyorsun.
<laughs> Bak işte. Sen deli misin dostum?
Hoş bir şey değil. Bak deli misin?
Tamam, uzaklaş buradan.
Hani senin gerçekten bu rütbede olmayı hak etmiyorsun ya. Peki. Tamam.
Git bodycam kaydını izlet şefine, tamam mı? Teğmenine.
Hı.
10.04.